Eylül nerede?
Odasındadır.
Servisi nerede peki?
Aman be oğlum. Alışamadım işte, unutmuşum.
Alış artık. Unutma bir daha. Git çağır Eylül'ü.
Aman oğlum.
İyiyim ben. Bir şeyim yok. Sağ ol.
Eylül Hanım odasında yok ya.
Aa.
Haber vermeden gitmezdi.
No no. Nereye gider?
Aa, ben de size bakmıştım.
Günaydın, afiyet olsun.
Günaydın.
Nazire'cim şunları alır mısın? Geçen günkü börek biraz yağlı olmuştu. Çok iyi yapan bir yer biliyorum. Gidip alayım dedim.
Ben de sizin servisi unutmuştum. Getireyim.
Geç kızım otur.
Geç kalmadım değil mi?
Yok canım, biz de zaten yeni oturduk.
Kayınpederini nasıl tavlayacağını biliyor bizim gelin. İzninizle. Otelde misiniz hala? Fotoğrafları çektin mi? Tamam, geleceğim ben. Feride'ye mukayyet ol. Merak etme, para peşin. Restoranda görüşürüz.
Kimdi?
Hiç. Önemli değil. Ee, yakında evleniyorsunuz. Heyecan var mı Eylül?
Haliyle ilk defa evleniyorum.
Ama ailem bu heyecanı paylaşamıyor. Çok yazık.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun kuzen?
Onların da rızasını alacağız tabii. Bu vaziyet hiç hoş değil.
Ya öyle hemen kızıyorsun kuzen ama iki aileyi bir araya getirecek harika bir fikrim var.
Neymiş?
Diyorum ki iki aile ortak bir işe mi girsek?
İş mi?
İş bahane tabii. Önemli olan ortak bir noktada buluşmak. Bu tanışma işlerini de hızlandırır.
Doğru söylüyor. Sen ne dersin baba?
Vallahi iyi fikir. Babam burada yatırım yapmak istiyordu değil mi?
Ya çok istiyor yatırım yapmayı.
Tamam işte. Hem iş yaparız hem birbirimizi tanırız. Babanın da endişelerini gidermiş oluruz.
İyi de önce bir misafir etsek, ağırlasak daha iyi olmaz mıydı?
Vesile olacak işte. Daha iyi tanışacağız.
Süper olacak. Ya kuzen, öyle hemen kızıyorsun bana ama ben sizi düşünüyorum.
Tamam tamam. Affedersin.
Ne geçiyor aklından dayı?
Aslında Kazan'da iyi bir arazi var. Oraya bir fabrika yapmayı düşünüyorum. Baban da bu işe ortak olursa... Gerçi onun için küçük bir iş ama...
Söylerim ama bilmiyorum.
Yüz yüze görüşme imkanımız olsaydı ikna ederdim.
Aslında internetten yüz yüze görüşebilirsiniz dayı. Değil mi Eylül?
Ya tabii. Ama babam emrivakileri pek sevmez. Durumu önce benden duyması lazım.
Bence de baba. Eylül önceden konuşursa daha doğru olur.
Ne kadar gerekiyor?
Başlangıç için bir milyon yeter. Ama e, arazinin fizibilite raporunu da göndeririz. Sen bir an önce konuş babanla, bu işe başlayalım.
Tamam.
Bu iş meselesini baban yanlış anlamasın.
Merak etmeyin Zühre anne. Babam tam bir işkoliktir. Tunç çok iyi düşündü. Babamı etkilemek istiyorsanız işinizde iyi olacaksınız.
Tamam Ferman. Biz de geliyoruz.
Hayırdır dayı?
Şirkette konuşuruz. Ferman bekliyor, çıkalım.
Ee, ya ben size sonra katılsam biraz işim var da.
Gerek yok. Sen gelmesen de olur.
O parayı asla bulamayacaksın.
Sen öyle san.
Ne olmuş baba?
Büyük bir iş var. Konuşacağız.